Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yoğun kar uyarılarının ardından Salıpazarı'nda beklenen yağış başladı. Yüksek kesimler kısa sürede beyaz örtüyle kaplandı. Salıpazarı haftanın ilk gününe kar yağışıyla uyandı. İlçeye hem mevsimin hem de iki bin yirmi birin ilk karı düştü. Kar yağışıyla birlikte yüksek ve kırsal kesimler beyaz örtüyle kaplandı. Aralıklarla yağan kar, ilçede sevinçle karşılandı. Kar yağışından memnun olduklarını belirten vatandaşlar, beklediğimiz kar geldi çok şükür. Üşüyoruz ama kışın olması gereken şeyleri yaşamamız gerekiyor. Kar görünce sevindik, tabii ki çok güzel oldu. İnşallah daha çok yağar, kuraklık yaşamayız dediler. Kar yağışının aralıklarla devam etmesi bekleniyor.